Ne var? Bir kere gösteriyor. Şöyle hemen öne doğru şey. Bir yan bize gösteriyor. Bu çiftlik ailesinden bir birey o da.
Bak yanlamasına sarıyor.
Önce bakın.
Kadınların bacaklarını sardığını bayağı uydurmuşlar.
Şu anda sarım aşamasında sıkılaştırmayı yapıyor. Bakın kalıplara koyuyor. Kalıplara. Bu her markanın kalıbı farklıdır. Her ürünün kalınlığı, inceliği, boyutu farklıdır. Burada sardığı şeye göre bakın fazlalığını kesiyor. Bu kesilenleri yine kullanıyor. İç kısımlarında, puro sarımlarında kullanıyor. Daha sonra bunları presliyorlar. Yaklaşık bir ay bu şekilde preslenmiş halde kalıyor. İçeride. Preslenmiş olanları şu anda bakın daha düzgün sarım değil. Şu şekilde dışını görüyorsunuz. Preslenmiş halde olanları daha sonra kuruyor da aynı zamanda. Burada preste. Bakın bu yaprakların artık dış kısmı. Bunlar en üstte yetişenler, en yumuşak kısım. Damarlarını alıyor ve dış sarımını gerçekleştirecek. Şöyle bir elden ele dolaştırabilirsiniz. İpek gibi de.
Murat Bey, tohumu iade edeyim ben.
Lütfen alayım.
Bakayım.
Şöyle ellerinde tohum olanlar koyabilirler. Teşekkürler.
Bunda mevsim Çorlu'da yok. Şimdi onu düzeltecek.
Şimdi onun dış sarımını yapacak. Düzeltiyor bakın yaprağı.
O yüzden pahalı demek ki. Baksana çok şey değil. Gerçekten çok
Kenarlarını kesiyor şu anda. Düzgün bir hale getiriyor aslında yaprağı.
Kestiği şey de bizim zırha benziyor.
Aynen bayanlar bunu güzel yapar. Sigara böreği sarar gibi, dolma sarar gibi. Daha kurumuşunu seçiyor şu anda.
Sarılmış oluyor.
Gerdire gerdire.
Daha sonra bitkisel yapıştırıcıyla bunu yapıştırıyor.
Tükürük de olabiliyormuş bazen.
Ben de bitkisel yapıştırıcı okudum ama.
Bakın arka kısmını direkt kapattı şu anda. Daha ön kısmını şey yapacak.
Burayı da kapatacak.
Bayağı da meşakkatli bir iş.
Şimdi fabrikalarda da bunu yine elde yapıyorlar. Fabrikalarda bunun 4